Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı İnci Tanelerinde geride bıraktık arkadaşlar. Ekip Zahir'i bulayım derken arkadaşlar büyük bir ihtimalle de kardeşini öldürebilir. Biliyorsunuz Cihan ve Nusret'in tekrardan bir araya gelmesi. Çünkü düşmanları bir. Önümüzdeki bölümlerde bakalım arkadaşlar, ekibini toplayan Cihan ve Nusret büyük bir operasyona kalkışacak. Bakalım bu operasyonun sonucu kanlı bitmesi bekleniliyor. Bakalım detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler peki bu konuda neler düşünüyorsunuz? Cihan ve Nusret hiç ayrılmasın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Artık arkadaşlar aksiyon dolu sahneler İnci Taneleri dizisinde bizleri bekliyor diyebiliriz. Dizimize ait detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.